Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın duran bisiklet sürüyoruz bugün sizlerle. Sohbet falan edeceğiz işte. Gözlüğün farkını fark ettiniz mi? Daha biraz önce değiştirdim. Hani şimdi değiştirdim biliyor musun? Ben gerçek hayat gibi sürüyorum bu bisikleti. Bisiklet sürerken güneş çıkarsa Eymen ne yapar? Hadi bakalım. Sakız çiğniyorum, gördünüz mü? Dur ışıklara çekeyim de bakkaldan size de sakız alayım. Alın size de sakız vereyim. Alın size de sakız vereyim. Alın bir tane çiğneyin. Ne yapıyorsunuz? Bu arada da kanala abone olup like atmayı unutmayın. Suyumuzu da içelim. Ah. Siz de şu an gidin suyunuzu doldurun için. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Bakın on saniye bekliyorum. on saniye beklerseniz size sürpriz. Tamam mı? Ama on saniye içinde abone olursanız sürpriz var size. <coughs> Bir. Ha, hayır. Hala abone olup like atmadım, ben görüyorum. Görüyorum ben. Evet. Bu sefer abone olup like attım, bunu görüyorum. Sürprizi gösteriyorum. Bakın saatime. Durun yaklaşayım. Bakın. Gördünüz mü? Sürpriz buydu.
Bisiklet sürerken yokuş olursa ben. Mauro Icardi. Ne kadar olmuş? üç dakika çok bile olmuş. Hatta üç kırk. Tamam, yeter bu kadar. Hadi. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz.
two thousand one, two thousand one, two thousand one, two thousand one, two thousand one.